Bebek asker, bugün Arda'ya asker yapıyoruz, haberin var mı?
Nasıl yani? Arda asker mi oluyor? Öyle bir şey olamaz, o yapamaz. Benim, benim kadar güçlü değil o.
Nasıl senin kadar güçlü değil? Arda da güçlü bir çocuk. Onu da asker yapacağız. Artık asker Arda olacak o. Üniforması da hazır. Yani sen bebek asker, o da Arda asker olacak.
Yani ben bebek asker oluyorum, Arda asker Arda mı oluyor? O neden be- bebek Arda olmuyor? Ben bebek, o Arda nasıl oluyor? O da bebek Arda olsun. Öyle bir şey olmaz.
Yok öyle bir şey olmaz, o asker Arda olacak. Sen bebek askersin. Bizim bebeğimizsin, o farklı bir şey. O asker Arda olacak yani, anlaşıldı mı? Başka laf istemiyorum.
Tamam ya, öf ya. Ben bebek asker oluyorum. Arda neden asker Arda oluyor? O da bebek Arda olsun. Neyse tamam ya, umurumda değil. Zaten o beceremez askerliği. Ben daha güçlüyüm ondan.
Göreceğiz bakalım bebek asker. Arda da az şey değil yani, o da güçlü. Sen güçlü olabilirsin ama Arda da çok güçlü. O görevini layıkıyla yapacak, sen merak etme.
Göreceğiz bakalım babacım. Arda görevini yapamaz. O askerliği hiç, hiçbir zaman yapmadı. Benim kadar da güçlü değil.
Bebek asker, ben gidiyorum. Arda'yı bulayım da ona yeni haberi vereyim, sevinsin çocuk. Artık o asker olacak. Bu şehri korumaya ihtiyacı var. Hadi ben gidiyorum, görüşürüz. Bunlar nerede ya? Hiçbiri yok. Fakir, zengin, Kerem komiser, hiçbiri yok. Gelsin de hepsini bir kafasını kopartayım, geberteyim şunları. Nerede bunlar? Hiç kimse kalmamış şehirde ya. Aa, çarşambanın babası. Çarşambanın babası, ne yapıyorsun ya? Burada ne işin var senin? Baldi, senin bu şehirde ne işin var? Sen de benim gibi yoksa bunlardan intikam mı almak istiyorsun? Evet, çarşambanın babası. Onları gebertmek istiyorum. Nerede onlar? Çabuk bana yerlerini söyle. Yerimde duramıyorum. Şu boynuzlarımı onların bir yerlerine sokmak istiyorum. Sen de haklısın Baldi. Onlar benim kızımı öldürdü. Geceleri yatamıyorum. Çocuklar gibi ağlıyorum. O fakir hep onun yüzünden oldu Baldi. Baldi lütfen o fakiri bul. Bana getir. Onu öldüreceğim, şehre asacağım. Herkes görsün onun cesedini. Baldi lütfen bana yardım et. Onu gebertmek istiyorum. Tamam çarşambanın babası. Arda, asker oldun. Ne düşünüyorsun, yakıştı mı? Bence çok yakıştı sana. Eminim görevini layıkıyla yapacaksın. Bu şehri koruyacaksın, ben eminim.
Evet Kerem komiser, çok yakıştı bana. Üstüme çok iyi oldu. Çok sağ ol. Eminim ben de yapacağım. Ben de kendime inanıyorum.
Bebek askerle artık birlik olur, şehri koruruz. Ben de artık askerim. Ben asker Arda'yım artık.
Aferin sana Arda. Asker Arda oldun artık. Ne çok büyüdün sen de. Gözümüzün önünde geçip gidiyorsunuz. Daha dünkü çocukluğunu hatırlamazsın. Şimdi asker oldun. Kocaman adam oldun. Aferin sana Arda.
Sağ ol Kerem komiser. Ben de artık askerim. Bu şehre kötülük yapmaya gelemezler artık. Ben de artık bu şehri korumaya başlayacağım. Bebek askerle Arda tek yeteriz şehre. Kimse kötülük yapmaya gelemez artık.
Sana bir sürprizim var Arda. Masanın üstünde ne var gidip baksana bir. Bu da sana benim hediyem olsun. Güle güle kullan.
Ne aldın ki bana Kerem komiser? Çok heyecanlandım bak. Ne hediyesi aldın acaba? Ben gidip bir bakayım hediyeye. İnşallah güzel bir şey almışsındır. Aa Kerem komiser, bu şapka benim mi? Bana mı aldın bu şapkayı? Çok teşekkür ederim. Asker Arda olduğum için bana almışsın bu şapkayı. Bebek askerde de aynısı var. Çok teşekkür ederim.
Evet Arda, sana aldım bu şapkayı. Artık asker olduğun için o şapkayı takman gerekiyor. Güle güle kullan Arda. Çok yakışacak sana.
Çok teşekkür ederim Kerem komiser. Çok yakıştı bana. Çok havalı oldum ya. Çok sağ ol.
Güle güle kullan Arda. Çok yakıştı valla. Bebek askere de çok yakıştı, sana da çok yakıştı. İnşallah görevini yaparsın. Bebek asker kadar güçlü olduğuna inancım tam zaten. Senden şüphem yok Arda. Hadi sana hayırlı görevler.
Çok sağ ol Kerem komiser. Ben görevimi yapmaya gidiyorum. Şehre kötülük yapmasınlar. Bir dakika bile izin vermeyeyim ben onlara. Teşekkürler Kerem komiser. Sonunda asker oldum. Sonunda asker oldum ya. Bebek asker de buradaymış. Bebek asker. Arda hayırlı olsun. Sen de asker olmuşsun. Ama bende daha iyi duruyor kıyafet. Sende kötü duruyor. Bence bende daha iyi duruyor bebek asker ama sen bilirsin. Sende daha iyi duruyor. Kıskanacaksan öyle olsun. Oğlum ben seni niye kıskanayım? Daha yeni göreve başlamışsın. Ben kaç senedir beri askerlik yapıyorum. Sen daha yeni toysun. Olsun. Ben de asker oldum artık. Bu şehri koruyacağım. İkimiz koruruz, olmaz mı? Arda sen hiçbir şey yapamazsın. Zayıfsın sen. Benim kadar güçlü olamazsın. Ben tek başıma korurum. Başkasına hiç gerek yok. Bebek asker niye öyle davranıyorsun ya bana? İkimiz koruruz şehri işte. Bana niye bu kadar kötü davranıyorsun? Ya tamam oğlum tamam ya.
Sana da yakışmış. Beraber korur şehri. Azıcık kıskandım, ne yapayım? Tek asker bendim bu şehirde. Başkası da asker olunca kıskandım içten içe. Tek asker. Sen bizim bu şehrimizin tek askerisin ya. Ben asker olduğumdan oldu. Sen bizim üstümüzsün. Ben sana sadece yardımcılık edeceğim. Sen ne dersen o zaten. Tamam tamam Arda, tamam. Sağ ol yine de. O zaman madem beni dinleyeceksin, bu şehri kötülüklerden koruyalım. Az önce bir haber aldım. Baldi ile Çarşamba'nın babası şehre gelmiş. Onları acilen durdurmamız gerekiyor. Tamam bebek asker, hemen gidelim. Nerede olduklarını biliyor musun? Arda bilmiyorum. Ama buralarda bir yerlerdedir. Hemen gidelim hadi.
Baldi, nerede bunlar? Çıksınlar da öldürelim karşımıza.
Bekle, çarşambanın babası. Buradaki Kerem komiser değil mi?
Evet Baldi, o. Arkadan sinsice yaklaşıp öldürelim.
Bebek askere buluştun mu? Beğendi mi seni de?
Kerem komiser, Baldi ile Çarşamba'nın babası şehre gelmiş. Sakın yola çıkmayın. Herkesi öldürüyorlarmış. Dikkat edin kendinize.
Nasıl ya? Acilen anons et o zaman. Baldi ile Çarşamba'nın babasını durdurmamız lazım. Arda'ya da çabuk haber ver. Beraber takılın. Hiç ayrılmayın sakın, tamam mı? Bebek asker, hakkını helal et. Ben öldüm galiba. Ben buradan sağ çıkamam. Hakkınızı helal edin. Sizi çok seviyorum. Arda, bebek asker.
Nasıl Kerem komiser, o ne demek ya? Hakkınızı helal edin ne demek?
Ah, ne yaptın Baldi? Geberdin Kerem komiser.
Ver lan şu telefonu. Alo, Arda ne yapıyorsun, iyi misin? Ben Çarşamba'nın babası. Kerem komiser geberdi. Artık sizin babanız benim. Bebek asker. Arda'ya selamımı söyle oğlum. Geberdiniz artık. Bu şehir bizim.
Çarşamba'nın babası. Telefon sen neden aldın? Kerem komiser nerede? Telefonu çabuk Kerem komisere ver. Arda oğlum ne yapmış ya lan, babama söylesene çabuk. Çarşamba'nın babası ne alaka? Telefonda niye babam yok benim? Çabuk telefonu bana ver.
Ya, nasıl öldürdünüz lan Kerem komiseri? Ne yaptınız Kerem komisere?
Bunun intikamını sizden alacağız. Ne olmuş babama Arda, söyle, ne olmuş babama? Bir şey mi oldu? Babamın başına bir şey mi geldi Arda, söylesene.
Çarşamba'nın babası Kerem komisere çabuk telefonu ver. Ne yaptınız Kerem komisere?
Telefon kapandı. Bebek asker, telefon kapandı.
Nasıl ya Arda? Şimdi babam mı öldü benim? Onlar babamı mı öldürdü benim? Baldi ile Çarşamba'nın babası benim Kerem komiser babamı mı öldürdü Arda? Bir şey söyle.
Maalesef bebek asker. Babanı öldürdüler. Baldi babanı öldürdü. Çarşamba'nın babası da yanındaydı.
Nasıl ya? Olamaz. Benim babamı mı öldürdüler onlar? Acilen onları yakalamamız gerekiyor. Gerçekten öldürdülerse onları gebertmem gerekiyor. Çabuk gidelim.
Tamam bebek asker, gidelim. Ses bahçeden geliyordu. Nerede Kerem komiser ya? Çok kötü oldu. Ha, Kerem komiser yerde yatıyor. Kerem komiser iyi misin? Ne oldu sana böyle? Ne yaptılar? Baldi yaptı değil mi? Ortanda delik açılmış. Kesin Baldi yaptı.
Babacığım ne oldu sana ya böyle? Ölmüşsün ya. Onları gebertmeden bırakmayacağım. Ne yaptılar sana böyle?
Oğlum ben fazla yaşayamam. Hakkınızı helal edin. Ben az sonra giderim. Onlardan intikam almayı sakın unutmayın. Bebek asker oğlum. Baba emanet olsun sana. Onları öldürmeden sakın bırakma. Arda sen de. Senin için de aynı şey geçerli. Onları sakın öldürmeden bırakmayın. Az önce buradalardı, gittiler. Yakınlarda bir yerlerde olmaları lazım. Hakkınızı helal edin. Sizi çok seviyorum.
Kerem komiser öldü. Son nefesini verdi. Babacığım sen hiç merak etme. Ben de sana oğlun olarak söz veriyorum. Onları bu şehre gömeceğim. Öldürmeden bırakmayacağım onları. Huzur içinde yat.